Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın setinden Mert Ramazan Demir'den kamera arkası yine yaptı yapacağın arkadaşlar eğlenceli görüntüler geldi. O görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Şu an ekranlarda görüyorsunuz arkadaşlar. Yine yaptı yapacağını Mert Ramazan Demir dizimizin Ferit karakterinden eğlenceli görüntüler geldi. Güzel sahneler anında sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Sizler de böyle görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Güzel sahnelerimiz olacak, kamera arkası demiştim arkadaşlar. Sizler için aktarıyorum şu an. O yüzden videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Yorum kısmına da yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi haberleri.